Pilu ve Gevşek Dişi.
Buffy kediler, hadi saklambaç oynayalım. Hazır? Hadi saklanabilirsiniz. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere 7, 42. Artı 2 eder 44. Önüm arkam sağım solum saklanmayan ebe. Aha, bu bonbon tanıdık görünüyor. Köfte, sobe. Ha? Aa. Yaralandın mı Köfte?
Hayır İsota. Ben hep yumuşak iniş yaparım. <laughs>
Köftenin arkasında hava yastığı var. <laughs>
Bir fena kedi. Dişim sallanıyor. Ne yapacağım?
Kedimden yardım isteyebilirsin. Mimi kedi yavruları doktorudur. Dişine kesinlikle yardım edebilir. Merak etme.
O zaman kaykayı kendim tamir etmem gerekecek.
Merak etme Köfte. Milady ve ben sana yardım patisi uzatırız.
Hoşça kalın Buffy kediler. Hoşça kal İsotta. Sonra görüşürüz.
Güle güle.
<laughs>
İşte Mimi'nin ambulansı.
Merhaba ufaklık, adın ne?
Benim adım Pilou.
Memnun oldum Pilou. Lütfen içeri gel. Otursana. Derdin ne Pilou?
Dişim sallanıyor.
Tamam. Bir bakabilir miyim?
Hı hı. Aa!
<laughs> Sorun yok Pilou. Bu tamamen normal. Düşmeye hazır bir gevşek diş.
Aa, düşmesini istemiyorum.
Bu süt dişi. Yerine yetişkin dişi gelecek.
Ama süt dişlerini seviyorum. Özellikle de benimkini.
Öyleyse sen ve ben o dişe birlikte bakmalıyız. Şimdi mahalledeki kedi yavrularını görmem gerek. Benim asistanım olmak ister misin?
Evet. Hazırım Mimi. Gidelim.
İşte Mimi geliyor.
Nasılsın Baby Pie?
Topu kavanozdan çıkarmak istedim ama patim sıkıştı. Asla çıkaramayacağım. Patim hep kavanozun içinde kalacak.
Endişelenme Baby Pie. Kavanozu soğutup patini kurtaracağız.
Bir Buffy beyin fırtınası gerçekleştirdim. Gidip kremayı, dondurmacı kediyi görelim.
Farikulade bir fikir Pilou. Endişelenme Baby Pie. Bu sorunu hemen çözeceğiz.
Merhaba Krema.
Merhaba Mimi, merhaba Pilou. Nasıl yardım edebilirim?
En soğuk dondurma lezzetin hangisi?
Bilmiyorum. Hepsini deneyebilirsiniz.
Krema, lütfen Pilou'dan yardım iste. Sallanan dişi hakkında daha iyi hissetmesini istiyorum.
Hı hı. Hey Pilou, en soğuğunu bulmak için tüm lezzetleri denemek ister misin?
Olmaz Krema. Dişimin üşümesini istemiyorum.
Ben yaparım.
Köfte.
Şanslısın. Dünyanın en iyi dondurma tadımcısına bakıyorsun. Normalde öğleyin dondurma yemem ama bu sefer bir istisna yapacağım. Soğuk. Miyav miyav dondurma. Soğuk, soğuk, soğuk. Pençe meyveli ve kedi yemişli. Limon miyav en soğuk lezzet.
<laughs> Hepsi senin Pilou.
Teşekkürler Krema. Şimdi Baby Pie'ye dönelim Mimi.
Güle güle Mimi, güle güle Pilou.
Hey Krema, bana yardım edebilir misin?
Merak etme Köfte, oradan kurtulunca sana dondurma ikram edeceğim.
Teşekkür ederim.
Hadi Baby Pie. Kavanozdaki patini limon miyavlı dondurmanın içine koy.
Ay, ama bu çok soğuk. Yaşasın, patim çıktı. <laughs>
Hayır Baby Pie, yine sıkıştıracaksın.
Ama oynamak istiyorum.
Hop istiyorsan kavanozu ters çevir. Bak işte böyle.
Ha? Yaşasın. Şimdi Baby Pie'ın nasıl attığını görün.
Krema, belki de bana sıcak çikolata ikram etsen çok daha iyi olacak. <laughs>
Teşekkürler. Oynamaya dönüyorum.
Patikuladeydin Pilou. Hadi bir sonraki durağımıza gidelim.
Ne oldu Terry?
İnanılmaz bir şey. Dişlerim kahverengi oldu. Tabii tüm çikolatayı yedikten sonra.
Oh. Çok fazla çikolata miden içinde kötüdür. Ve dişlerini lekeler. Onları fırçalamalısın.
Oh, dişlerimi fırçalamak mı? Bunu nasıl yapacağım?
Bir diş fırçasına ihtiyacımız var.
Aa, Mucit Kedi Edison'da her şey vardır. Gidelim. <laughs> Merhaba Limpo. Merhaba Milady.
Merhaba Pilou. Edison'a süper yapıştırıcı almaya gelmiştik.
Edison, diş fırçan var mı? Terry'nin dişini fırçalaması gerek.
Bir değil. 3 tane yeni elektrikli diş fırçam var. Kendi icadım.
Edison, Pilu'dan diş fırçasını denemesini isteyebilir misin?
Pilou, neden arkadaşlarına elektrikli diş fırçasının nasıl kullanılacağını göstermiyorsun?
Üzgünüm. Yapamam Edison. Süt dişim düşebilir.
Tamam. Limpo ve ben test ederiz.
Öncelikle diş macunumuzu sıkalım. İkincisi, diş fırçasını çalıştıralım. Üçüncüsü, dişimizi fırçalayalım.
<laughs> Sanırım köpükten kurtulmak istiyorlar. Bunu nasıl yapacaklar Mimi?
Basit. Ağzınızı durulayın o kadar.
Vay canına. Dişlerimiz süper temiz.
<laughs> İcadım sayesinde. <laughs> Ve işte süper yapıştırıcı Limpo.
Teşekkürler Edison. Terry'e nasıl yapıldığını göstermek için sabırsızlanıyorum. Öncelikle diş macununu sık. İkincisi diş fırçasını çalıştır.
Oo, vay canına, bu çok eğlenceli.
Bu bir oyun değil Terry. Diş fırçasını dişlerine yaklaştırmalısın. Hı? Benim gibi. Üçüncüsü dişlerini fırçala. Şimdi ağzını durulayabilirsin. Bunun gibi.
Dişlerim yeniden beyaz. Teşekkürler Mimi. Teşekkürler Pilou.
Hı?
Oh.
Hey, süt dişinin düşmesine bile yardım ettin.
Aa, dişim camın içinde. Haklıydın Mimi. Kendi kendine düştü.
Ben büyük bir kedi kız oluyorum.
Sen zaten büyük bir kedi kızsın. Ve patikulade bir asistansın.
Teşekkürler. Gidip Buffy kedilere hemen söyleyeceğim.
Güle güle.
Bakın tüylü dostlarım, süt dişim çıktı.
Harika Pilou. Bana yeni şarkımız için kedi tasdik bir fikir verdin.
Tatlı şirin Pilou, özel küçük kedi. Kaybetmek istemiyor sallanan süt dişini. Herkesin başına gelir diyor Mimi. Üzülmemelisin, büyümek harika.
Mimi Pilu'nun dişlerine bakarken Patikulade ambulansın içinde.
Birdenbire Pilou artık korkmuyordu. Şimdi asistan olmak istiyordu.
Başlıyoruz şimdi, birlikte dans edelim. Sallanan dişler gibi beraber eğlenelim.
Adımlara bak haydi tüylü dostlarım. Süt dişi dansına sen de gel hemen katıl. Süt dişi dansına sen de gel hemen katıl.
Köpek biraz huzursuz, yardım edin hemen. Ne yazık ki hastalandı çok çikolata yemekten.
Kahverengi olmuş ağzındaki dişler. Dişlerini fırçalarsan iyileşir hemen. Dişlerini fırçalarsan iyileşir hemen.
Hadi Köfte. Edison'un süper yapıştırıcısını kullanarak onar.
Tamam Lampo.
Durun Buffy kediler.
Ne oldu Edison?
Size yanlış tüpü vermişim. Bu yapıştırıcı, oysa anında buz yapma tüpü.
Saç kurutma makinesi olan var mı?